Alanyaspor bu sene yolunu buldu. En çok yükseltmek istenen takım oldu. Tebrik ediyoruz ve
Tabii pandemi döneminde kulüpler çok zor anlar yaşa-, yaşıyor. Çok zor durumlar. Herkes olduğu gibi kulüplerde de öyle. Son zamanlarda, son üç yıla baktığımız zaman e, yayıncı kuruluş, yayın gelirleri de kulüplerin hemen hemen yüzde otuzun üzerinde bir azalma oldu. Bu da ciddi derecede kulüplerin e, maddi kayıplarına sebep oluyor. Biz beş yıl önce Süper Lig'e çıktığımız zaman kur farkı üç nokta üç civarlarıydı. E şimdi baktığınız zaman on nokta dört on nokta beşlerde. E, yani beş yılda elli iki elli üç milyona yakın kur farkı yüklenmiş kulübün üzerine. Tabii kulüplerin gerçekten ayakta durması çok zor. Gelir, e, giderleri karşılamıyor hiçbir kulüpte. E, tabii kulüpler de tabii ki zor durumda kalıyorlar. Ciddi bir çalışma olmazsa biz de yine Alanyaspor Kulübü olarak önümüzdeki süreçte ciddi çalışmalar ve kalıcı sabit, sabit gelir kaynakları yaratmalıyız. Gerçekten Alanyaspor'un şu anda Süper Lig'de mücadele etmesi, son üç yıla baktığın zaman da zirve mücadelesi vermesi gerçekten mucize. Çünkü burada devlerle yarışıyorsun. Şampiyonluğa, mutlak şampiyonluğa oynayan takımlarla yarışıyorsun. Yüzümüzü ağartmışlardır zemin ve saha konusunda. Bu çok önemli. Görüyoruz Süper Lig şampiyonluğa oynayan takımların sahası söz konusu oluyor. Futbolcular açıklama yapıyor, futbolcuları göndermek zorunda kalıyorlar. Bunlar çok önemli şeyler. Ama çok şükür bizim o konularda hiçbir sıkıntımız yok. Çalışmalarımız içerisinde çok hedef, hedefledik.
Futbolcu yetiştirelim, futbolcu satalım. Allah'a şükür futbolcu da sattık. Zaten futbolcu satmasak zaten ayakta kalamazdık. Baktığın zaman milli takımlarımıza oyuncular verdik. Hep beraber olduk. Birlik beraberliğin örneğini her zaman biz Alanyaspor'da sergiledik. Bir kez daha genel kurulumuza geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah yeni yönetim kurulumuz Alanyaspor'umuza hayırlara vesile getirir. İnşallah Alanyaspor'umuz daha iyi yerlerde olur. Teşekkür ederim.
Alanyaspor denince şehrimizin ortak değeri, şehrimizin paydası, şehrimizin güzellikleri ve renklilikleri aklımıza gelir. Alanyaspor deyince bir söz vardır. Nerede karşılıklı saygı ve sevgi varsa orada itimat ve itaat vardır. İtimat ve itaatın olduğu yerde huzur, huzurun olduğu yerde başarı vardır. Alanyaspor demek başarının kaynağı demektir.
Şunu gördüm, bir yerde başarı olması için orada istikrar olması gerekiyor. Ee, Alanyaspor bu yönetim istikrarını yaklaşık on yıldır yakalamış. Elbette ki önceki başkanların bu noktaya getirmesinde büyük emeği vardır. Onları da sevgi ve saygıyla anıyorum ama
Şimdi bu kurum faaliyet raporu hakkında söz almak isteyen bir arkadaş var mı? Soruyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Etmeyenler yok, etmeyen yok, oy birliğiyle yönetim kurulu ibra edilmiştir. Alanyaspor bizim gururumuz oldu. Zevkle izledik. Sahada başarılıydı, saha dışında başarılıydı. Başarılarınızın devamını diliyoruz.